Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım sevgili dostlarım? Biz akşam yemeğine hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Başladık şöyle. Tavuk göğsü var. Tavuk göğsü haşladım. Pirinç ısladık arkadaşlar. Şimdi annem pilav yapacak. Ben de şu tavuk göğüslerini bir dizeyim pilavla beraber güzel olur. Bunları bir tabak çıkartayım. Burada da tabakların yerini tam şey yapamıyorum ya. Şu yeşil büyüğe mi dizeyim bak bakayım? Yoksa altındaki küçüğe mi?
Elindeki ne değil?
Şunu.
Ha, olur onu.
Şöyle tavuklarımız haşlandı arkadaşlar. Bunları ince ince bir dizelim bakalım. Pilavımızın üstüne atar. Tavuklu pilav yapalım. Yanına bir salata yaparız. Karpuzumuz var.
Hepsi geldi. Bunları geldi. Fırında ekmek yapıyorlar.
Fırın yandı. Sabahtan yapan vardı. Şimdi daha hala yapan da var. Sıcak nasıl da yapıyorlarsa Allah'ım.
Tam sıcağı kaldı. Şey yapayım, gönül abla bir daha yapayım. Buradan da büyük mü küçük mü bilmiyorum da.
Bilmiyorum ki artık.
Büyüktür herhalde. Ne bileyim. Büyükse de küçükse de bilmiyoruz artık.
Aynen.
Burada tereyağımız yok.
Burada sıvı yağla yapacağız değil mi?
Ne yapacağız? Hı. Allah.
Bu da ne güzel koktu tavuklar. İnce ince şöyle şey yapalım. Dedim. Kettle'a da su koyduk. Kireçlenmiş arkadaşlar.
Limon tuzunla kaynatın.
İçine annem limon tuzu attı. Buranın suları bayağı bir şey kireçli.
Çorba suyunu koydun mu altına?
Yapma.
Yok daha koymadım. Bugün tavuk pilav menümüzde. Şu cızırtı da bir geçmedi. Ne ağaç kesiyormuş ne şey yapıyormuş ben anlamadım. Cızır cızır günlerdir var ya.
Karnım.
Limon tuz attık değil mi içine?
Hı, çıkmadı.
Kalsın öyle sıcağıyla.
Çıkmış bak.
Ha?
Çıkmış.
Hmm.
Böyle şeyler azıcık limon tuzu katıver.
Pirincini alıyor.
Az şeysi.
2 bardak koydum pirinci.
Hı, yeter. Bugün mevlüt vardı.
Hı?
Bugün mevlüt vardı diyorum. Yarın da var. Köyümüzde herkes mevlüt okutuyor.
Allah kabul etsin. Sen gittin. Kalabalık mıydı?
Bir vardı yine ya. Bayanlara güzel yer yapmışlar böyle içeride. Gölgelik gibi iyi olmuş.
Nasıl içeride? Yukarıda.
Aşağıda yan tarafı.
Hmm.
Hoca güzel yapmış ona bahçeler gerçekten. Her taraf güzel yani iyi olmuş. Köyümüzde su yok arkadaşlar.
Hı hı hı.
<laughs> Kuraklık var.
Sular, çeşmeler akmıyor hesabı. Şu tarafa çekeceğim tripodu bu sefer de.
Az akıyor.
Biz mi şey görünüyoruz? Çok karanlıkta kalacağız. Şöyle koyayım da bakalım bir. Biraz şöyle, şöyle çekelim. Hı. Annem de görünsün.
Domates çorbası pişireceğiz bugün.
Bu yeter mi dök? Bak bakayım.
Hepsini yap.
Tamam.
Yediğin kalır, yemediğin şey yaparsın.
Yok, pilavın üstüne dökelim.
Pişerken mi dökeceğim?
Hı hı.
Tamam sen dik bunu hepsini de.
Tamam. Gerçi etlice olsun ya, boş ver. Yap. Öbür türlü şey yapınca kavrulunca iyi olmuyor. Dök gitsin bunu. İkindi ezanı da okunuyor. Akşamüstü de bir bahçemizi şey yapalım, sulayalım. Hortumu güzelce temizleyeyim de buradan sulayacağız arkadaşlar. Aşağıda suyu açmayacağım. Şeyin bataryaların, muslukların takılacağı yerde dün de söyledim herhalde bir sıkıntı vardı.
Bak Aydın arayıp da söylemedi. Oraya nasıl takılacak onu bir şey yap.
Unuttum.
Aydın abi de bir gel de bir bak de.
Numarası da bende yoktu da sen ararsın diye şey yaptıydım ben de.
Bende var, benim telefondan ara. Bunu azıcık şöyle 2-3 milim geriden yapacakmıştım. Nasıl olacak bilmiyorum o. Tekrar kırılıp da mı yapılacak fayansı? Allah'ım iş çıkıyor.
Sen baktın değil mi? Benim takışımı, taktığımı.
Gösteriyordun ya. He.
Ya biz, yani doğru değil mi?
Hı. Ya oluyorsa kendi şey yapsın. Baksın yani, gelsin de çeşmeye. Takabiliyorsa taksın. Takamazsa kırılacak, yeniden yapılacak orası. Hiçbir işimiz gücümüz ya bir denk gelmiyor.
Dün de dedim ya arkadaşlar, sizin de mi hep çift iş oluyor ya da iki iş oluyor diye.
Vallahi ya.
İlknur abla da inşaata başlamış, evini değiştiriyormuş. Ona da şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kolay gelsin dün.
Vallahi çok zor ya inşaatla uğraşmak, ustalarla uğraşmak.
Vallahi aynen öyle.
İstediğin gibi olmuyor, yapılmıyor.
Sizin de mi öyle arkadaşlar? Siz de yorumlarda yazın.
Ben anlamadım.
Vallahi bizim her yaptığımız bir ikinci kez oldu.
Hep çift gidiyor, çift gidiyor hep.
Vallahi bizim bir her şeyimiz bir ikinci kez oldu arkadaşlar. Sizin de mi öyle bilmiyorum ben.
Ya ne güzel işte fayans döşenmiş işte. Oluver değil mi?
Anlamıyorum yani. Musluğun arasında 5 santim şey var, fark var, takılmıyor. Olmuyor, bilmiyorum artık nasıl
Oluver sanki ne olacak, bir denk geliyor.
olacaksa.
Şey suyu kullanmayacağım bunu.
Kullanacağız.
Hı.
Denk geliver işte değil mi? Bir oluver yani.
İşte gelmiyor, olmuyor vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Neden olmuyor, nasıl olmuyor? Ben de anlamıyorum. <laughs> Sizin işlerde de öyle mi değil mi? Vallahi bakalım. Hiç tek işimiz olmadı. Hep çift çift, hep çift çift. Bir şey yaptır çift. Onu yaptır çift. Bir tek işte hemen şey olmadı. Dur şunu da alayım. Ellerim temiz zaten arkadaşlar. Az önce videomu başlarken de hani yıkadım, siz de biliyorsunuz. Mutfakta çalışan adamın eli zaten temiz olur. Ondan dolayı tavuk da diktiğim için. Vallahi
Tuzlu muydu suyu şey? Tuzu attın değil mi?
biraz atmıştım, evet.
Pilavı.
Biraz atmıştım. Tadına bir bakarız pilavın yine. O olmayınca bu sefer başka işleri de insan.
Dün ama şey iyi oldu. Ocaktan korktum ben.
Hı.
Ocağımız Allah'a şükür. Hemen takıldı.
Aynen ocak tak tak oldu.
Perdeler uğraştırdı, yerler uğraştırdı. Yerleri bazı yerler kapı kenarları açık. Tamamen güzel olmamış, yapılmamış yani.
Yok yok, aynen öyle. Ya bir de
Oralara hep silikon dolacak. Aman işte ne siz söyleyin ne ben anlatayım.
çok iş var vallahi arkadaşlar. Çok yani daha da yani var, aynen öyle.
Görünüşte bitti gibi ama daha bitmedi.
Ustanın iyisini bulmak da zor, yapanını bulmak da zor.
Hepsinden zor ya.
Vallahi.
Hepsi de zor. İyisini bulsan o da başka bir şey yapar. Mutlaka yani bir şey oluyor.
Demek ki öyle oluyor işler vallahi, ne diyeceğim. <laughs> Allah'a.
Derler ya paranla rezil oluyorsun diye. Aa işte bu.
Aynen öyle. Yaptırdığın işle, paranla, pulla rezilliği yaşıyorsun. Halbuki düzgünce yapıp da çıksa da herkes mutlu olsa bir ayrı olur da işte yapmıyorlar. Evet şöyle. Tavuklarım hazır arkadaşlar. Şuraya koyalım. Pilavımızı atarız. Çorbamız olacak.
Buradan nereye koydun?
Çorbamız da tamam. Şöyle bulaşıkları da alalım hemen. Şey yapalım, atalım. Hava da nasıl sıcak? Balkonun taşları bile nasıl sıcak?
Çok sıcak çok bugün. Bugün bir ayrı sıcak.
Bugün değil mi?
Bugün her günkünden sıcak oldu.
Allah'ım.
Ankara'da sıcak. Vallahi orada sıcak. Ora buradan daha bir sıcak arkadaşlar.
Bura esmiyor yine. Bura biraz saat 7'den sonra eser bura, güzel olur.
Şöyle çorbamız oluyor. Pilavımız oluyor. Şurada da tavuklarımız arkadaşlar. Ben de hemen şöyle bir domatesle bir salata yapalım biraz. Şu an yok yanımda mama. Yok yok. Allah'ım mama istiyor bu da. Şuradan şöyle şey alalım arkadaşlar. Marul alalım dur. Ya bir şey yok elimde, bir şey yok. Kamera yiyecek zannediyor. Bir dakika arkadaşlar, ben şöyle koyayım da. Şöyle. Ya dur. Allah Allah. Evet şöyle marullardan aldım. Biraz da turp çıkartayım arkadaşlar. Turplarımız oldu. Aman telefon. Telefonu da düşürdük. Şöyle biraz marul aldım. Marulların da artık zamanı geçiyor. Süt veriyor. Acı tadı var arkadaşlar. Biraz da turp aldım. Şöyle domatesli falan bunları yaparız. Soğan vardı zaten yukarıda. Haydi bakalım doğal salatamızı yapalım şöyle. Bakın. Doğal salatamızı yapalım. Beren Beren gel, frambuazlarım oluyor kuzum bak. Bak frambuazların oluyor. Şunu da görmeyen bir aslında bunu. Bak az önce nasıl çarptım. Bunu kesmek lazım iyice. Çoluk çocuk vallahi düşer buradan. Hadi bakalım. Marulu falan aldım geldim arkadaşlar. Şöyle annem de salatayı yapsın. Çorbamız olmuş. Pilavımız oldu. Masamızı hazırlayalım. Yiyelim, acıktık artık. Şeyin de kayısının da kökü kalmış ya.
Ne?
Kayısı ağacını kestiği kökü kalmış ya, görmedim. Bir uçtum ki. Kafam ona mı ağrıdı, ne yaptı? Başım ağrıdı da.
Niye vurdun? Bir yere mi vurdun kafayı?
Yo düştüm yere de. Başım ona mı ağrıdı, ne yaptı? Kökünü görmedim. O yürüyerek şey yaparak gidiyordum, ayağıma takıldı da.
Ayağına mı takıldı?
Telefon bir tarafa, ben bir tarafa.
Aman ben de diyorum bu oğlan niye gelmiyor?
Onu o upuzun sivri şeyde toprağın üstünde kalmış kökü. Ayağım bir çarptı da. Onu kesmek lazım dibinden ya.
Şey.
Vallahi orada. Allah Allah, kafama nasıl ağrı girdi.
Toprağın içinde upuzun sipsivri duruyor. Ayağımı vurdum da.
Soğan vardı getirmesek.
Ne?
Soğan vardı biraz.
Yok, soğan getirmedim.
Ha bunlar evdekiler mi?
Dolaptan aldım. Ha.
Konuşalım.
Yıkanmış, hazır dolaba koyduk onları zaten soğanlar arkadaşlar. Domates bir tane doğra, iki doğrama. İki çıkartmışım ben de. Şöyle. Karpuz da doğramış annem ben aşağıdayken. Sabah da kahvaltıda şey yaptık arkadaşlar. Soğan kavurması yaptık yumurtalı. Masamızı hazırladık arkadaşlar. Haydi bakalım bizlere afiyet olsun. Şöyle çorbamızdan başlayalım. Sıcakta da insan acıkıyor, canı istemiyor.
Sıcakta sıcak çorba. Pis. Ben soğuk severim.
Bir çorba sıcak güzel oluyor. Şöyle köy ekmeğimizden de doğrayalım içine. Yiyelim.
Bitmedi mi ekmekleri komşular? Bittiler mi durmadı? Sıcak ya, çok sıcağa denk geldi.
Daha yapıyorlar.
Ay.
Bu sıcakta nasıl yapıyorlarsa
Başkaları mı yapıyor ki onlar mı yapıyor yine?
onlar yapıyor. Şimdi esmeye başlıyor herhalde yavaş yavaş artık.
İsim dikilir biraz sonra. İçeri gelecekmiş. Ayın birinde. İyice oldu artık ekinler.
Başlayacaklar.
Ha. Sarardı baksana artık iyice. Da sıcak ya. İyice şey yaptılar.
Yeşilden sarı renge dönüyor artık. Her yer.
Dünya değil, döndü bitiyor artık. Aşağılar bitmiş, domatesler çıkmış aşağıları. Bugün aldım domates çamalanıyor. Bir haftaya kadar da biberler şeyler çıkar diyor. Daha küçükler.
Bu sene biz biber, domates falan hiç dikmedik.
Su yok dediler. Hani yasak dediler, dikmedik. Bir de durmayınca da olmuyor. Başında bekleyen kişi.
Sulayanımız da yok. Vallahi o gün yorumda yazmış bir abla, cevap veremedim daha, cevabını yazacağım da.
Ne diyor?
Komşulardan sulayan yok mu diye kimse şey yapmak istemiyor arkadaşlar.
Komşuların kendine göre işler var. Bir de yaşlılar. O yüzden pek hani yapmıyorlar. Öyle bir genç arkadaş yok. Akrabamız var. Bunlar da öylesin işte. Bugün Mevlüt'e gittim. Biri gördü beni, görmemezlikten geliyor. Anası geliyor yanıma, hoş geldin diyor. O da yan yan böyle bakıyor karşıdan. Baksan ben sana göstereceğim.
Boş ver gelmesin, hiç umurumda değil.
Yok, ben mi gideceğim onun ayağına?
Ve yani
Yani bu kadar büyüklenmek, bu kadar şeylik ne bilmem, anlamadım.
millet öyle. Millet bir değişmiş. Vallahi millet değişmiş arkadaşlar.
Allah herkesin kalbine göre versin, ne diyeyim. Ben öyle diyorum.
Aynen öyle.
Ben kimsenin alıp veremediğim yok. Evimdeyim, köyümdeyim, işimi gücümü görüyorum. Onlar gibi fesatlık düşünmüyorum ki. Adam beni karşıdan görüyor, herkes hoş geldin diyor da o da karşıdan görmemezlikten geliyor.
Ya.
Gel, görmemezlikten gel. Allah görüyor seni.
Yani. Ay bir de çok da umurumuzda değil yani.
Bir de ya olsun yani, bir de Kur'an'dasın yani, Mevlüt'e gelmişsin. Sen niye geldin? Öyle yapacağım da millete.
İşte. İnsanlar bir garip, insanlar bir garip. Herkes bir garip.
Kızım yaşında bu yapan kişi de akrabamız. Merve'den küçük mü? Merve'nin yaşında mı?
Tuz atmadın mı?
Attı. Senin tavuklar da tuzsuz. Sen atmamışsın.
Ben attım ama bir kapak attım.
İşte az gelmiş.
Kızın yaşındakiler tavır yapıyor bana. <laughs> Neyin tavrıysa ben anlamadım.
Yapan yapsın, boş ver ama hiç.
Ya, ya ben de şey yapmıyorum ki.
Benim umurumda değil hiç vallahi.
Ha, yanımdakiler gördü. Kimin ne olduğunu, ne yaptığını.
Aynen öyle. İsteyen selam verir, isteyen selam vermez. Evim ayrı, barkım ayrı. Ekmeğimi kendi paramla alıyorum. Hiç kimsenin parasıyla değil. O yüzden hiç umurumda değil yani. Şuraya geliyoruz, kapımızı açıyoruz. Allah ne verdiyse pişirip yiyoruz bak. Ne güzel. Annemin de samimi arkadaşları var. Akşamları çıkıyor, oturuyorlar. Dün akşam da öyle çay demlediydim arkadaşlar. Videomu sonlandırdım bilmiyorum. Çay demlemiştim annem gelene kadar diye. Gülnaz teyzeyi falan çağırdık. Oturduk akşam 11'e kadar.
Bugün de gülümser yapacak.
Bugün de Gülümser teyze annem gele çay demleyecekmiş. Gelin bizim orada oturalım demiş.
Eşyaları bitirin de. Bugün biz de semaver yakan da kapının önünde. Biz de içelim gitmeden.
Aynen biz de çağıralım.
Gitmeden çağıralım.
Pilav da bir güzel olmuş. Vallahi. Salatayla falan.
Yoğurt çıkartacaktım, yemiyorum diye çıkartma. Yoğurdu yemedin sen, hazır aldım.
Yok bu yoğurt bir ekşi geldi bana bu hazır.
Yok iyi.
Bilmiyorum.
Olsun.
Hani niye öyle oldu bilmiyorum. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Evet, aşağının çeşmesi problem olunca demokraside çareler tükenmez. Balkona çıktım arkadaşlar. Getirdim hortumu. Balkondan şöyle fasulyelerimi, baklalarımı falan suluyorum gördüğünüz gibi. Allah tek elle tutuyorum, inşallah kamerayı da güzel tutuyorumdur. Şöyle güzelce şeyleri, fasulyeleri falan bakın. Suladım, iyi oldu. Şimdi diğer tarafı da camdan artık sulayacağım. Şöyle iyice sulansın. Yağmur gibi de oldu ha. Yağmurlama oldu tepelerinden. Şuralarda çeri domatesleri falan vardı. Oralar iyice suya kansın artık. Bu şekilde sulamaya devam ediyorum ben arkadaşlar. Yapana iş çok, görene iş çok. Hani öyle derler ya. Görene iş çok arkadaşlar. Yeter ki yapmak iste yani. Allah'ım.
Şöyle. Hı, Kaju da uyandı. Uyuyordu, uyandı. Hoş geldin, günaydın. Günaydın. Kaju Hanım. Günaydın, hoş geldin. Nasıl bakıyor? Sulamam bitti. Şöyle sizlerle bir gezelim. Sulamam bitti arkadaşlar. Şey yaptım. Hortumu şu tarafı balkondan suladım ya. Buradaki fasulyeleri şeyden suladım. Balkondan suladım. Şöyle sizlere göstereyim. Allah maşallah. Bakın. Artık fasulye çıkmaya başlamış. Şöyle göstereyim size. Artık fasulyeler gelmeye başlamış. Çiçek olanlar da var. Çıkanlar da var. Bu şekilde bu tarafı böyle şey yaptık zaten. Suladık. Şurada semizotları vardı. Onları falan suladım. Hortumu yukarıdan aşağı indirince şu kıyılarda şeyler vardı. Sarımsaklar vardı. Onları suladım. Şurada çeri domateslerimiz bakın çıkmaya başladılar. Suyu gören çıkıyor zaten. Ondan sonra şurayı suladım. Buradan geldim. Havuçlarım falan sulandı. Şurada şöyle yine fasulyelerimiz vardı. Fasulyeleri suladık. Burada da şöyle sularken dikkatimi çekmişti. Bakın yavaş yavaş vermeye başlamış. Böyle bu tarafı suladım. Biraz hortumun yettiği kadar şu 2-3 kabağı suladım. Şurada şeyin içinde bir tane asma var. Onu suladım. Yoğurt kabının içinde. Bu şekilde sulamamızı bitirdik. Yemeği yedikten sonra da çay içmeye gittik. Annemin komşuları çağırdı. İlla Mehmet sen de gel dedi. Ondan sonra oraya gittik. Çay falan içtik. Yarın da biz şey yapacağız, davet edeceğiz. Böyle annem de geliyor. Annem de geliyor. Buradaki fasulyeler de dökmeye başlamış. Anne gördün mü?
Kapıda mı?
Yok değil.
Versene.
Şunları da toplamıştık. Yine bayağı bir şey yapmış. Çıkmış. Vereyim anahtarı, dur.
Patatesler de yatıyor artık.
Yeter. Şeyler, fasulyeler buradakiler de vermeye başlamış.
Böyle böyle
He. <coughs>